Herkese selamlar arkadaşlarım. Tekrardan merhabalar. Tipim o kadar kötü ki gerçekten şu anda hani <laughs> yani ne kendimi görmek istiyorum ne başka bir şey. O kadar çok şu an yorgunum ki. Sabah ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Benim 2-3 gündür benim aşırı kötü, yani böyle belimde bir ağrı vardı. İşte bizim at kestanesi kremini falan sürüyordum ve bir süre geçiyor. Ama mesela atıyorum sabah sürüyorum, akşama tekrardan ağrımaya başlıyor. Yani yine sürmem gerekiyordu akşam. Akşam yine sürüyordum. Yine ağrıyordu etkisi geçince falan filan derken böyle 2 gün boyunca at kestanesi kremlerinden sürdüm. İyi geldi gerçekten. Ama baktım ki geçmiyor. Dedim ki doktorumuz bir ilaç vermişti bize bir kere. Dedim ki ondan süreyim. Bu belli ki hani böyle işte hafif şeylerle geçecek bir şey değil. Onu da sürdüm arkadaşlar. Yine geçti. Aynı at kestanesi kremi gibi oldu. Geçti bir süre. Daha sonrasında tekrardan ağrımaya başladı. Bu sabah artık yani 3. gün mü 4. gün mü bilmiyorum. Bu sabah artık benim o kadar kötü bir ağrı var ki. Kalkamıyorum. Dönemiyorum. Hiçbir tarafa dönemiyorum. <laughs> Kesinlikle ama hani o kadar kötüydüm ki. Kalkamıyorum, yatamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Moralim de bozuluyor. O kadar kötü ağrıyor ki böyle hani ben hayatımda hani bu kadar bel ağrısı yaşıyordum ara ara. Ama bu kadar hani etkileyen, işte hareketimi falan filan bu kadar etkileyen bir şey yaşamadım. O kadar kötüydüm ki arkadaşlar. Otursam kalkamıyorum. Kalksam oturamıyorum. Yani hani ayakta durursam duramam bütün gün. Otursam kalkarken çok canım yanıyor. Ne yapacağımı bilemedim. Zaten dün de dedim Hakan'a ben hani geçmiyor benim belim. Bir sıkıntı olabilir. Yarın doktoruma bir gitsek diye. Ondan sonra o da olur dedi. Bugün işte tekrardan eşim bu hafta iş yok onlara. O yüzden evde. Şimdi sabah kalktığımda baktım ki daha da kötü olmuş. Yani normalde dün tamam ağrıyordu ama kremleri vesaire sürünce geçmişti. Sabah yine hem ağrı kesici bir krem vardı. Yine başka bir doktorun verdiği. Onu süreyim dedim arkadaşlar. Ağrıyı kessin. Asla ağrıyı kesmedi. <laughs> Yani hiçbir şekilde etki bile etmedi. Ağrı şiddetlenip artmaya devam etti. O kadar yani böyle kıvranıyorum resmen artık ağrıdan ve ağlamaya başladım en sonunda. Eşim de uyanmıştı Allah'tan. Yani dedim ki çok kötüyüm. Saat işte 12, 1 civarı falandı. Yani hani ne yapsam bilmiyorum. Çok canım yanıyor. İşte hani artık oturmak, kalkmak vesaire her şey sorundu yani şu o an benim için. Yani artık doktora gidelim, yapacak bir şey yok dedim. Ondan sonra doktora eşim dedi ki gidelim dedi. Aradık hemen, randevu aldık. Ondan sonra zaten bir 40 dakika sonra falan verdi. Ondan sonra gittik arkadaşlar doktora. MR istedi doktor. Yani ilk başta şey dedi, fıtık gibi değil, fıtık gibi görünmüyor dedi.
Belirtiler o şekilde değil. Çünkü ayağımda uyuşma falan yok. Herhangi başka bir şey yok. Yani bacağımı vuran bir ağrı yok çok şükür. İşte bacağımı kaldırdı falan filan bir şeyler yaptı. Bastırdı bastırdı. Herhangi bir ağrı yok. Sadece işte sol tarafa dönerken ya da işte sol ayağıma basıp eğilirken, işte yatakta dönerken, yataktan kalkarken, otururken, kalkarken yine aynı şekilde. Sadece bu kısımlarda ağrıyor ama yürürken de hani sol bacağımı attığım zaman yine ağrıyor. Ondan sonra yani fıtık gibi gözükmüyor aslında dedi ama yine de bir MR alayım dedi. Bakalım dedi MR'a. Ona göre net bir şey söyleyelim. MR'ı çektirdik arkadaşlar. Zaten direkt çektirdik. Direkt çıktı. Doktorun yanına gittik. Yeni bir fıtık oluşuyormuş. Önceden beri bir tane daha, bir fıtığım daha varmış. Yani iki tane fıtık varmış. Bir tanesi yeni oluştuğu için bu kadar böyle ağrı yapıyormuş. O kadar kötüydüm ki arkadaşlar. İğne vuruldu. Hani şu an biraz daha bir tık daha ağrım geçmiş durumda. Ama sabahtan beri aklıma geldikçe <laughs> ağlıyorum çünkü yani böyle bir ağrı yaşamadım ben daha önce. Gerçekten çok kötüydü. Bol bol istirahat etmen lazım dedi. Ağrıların geçince fizik tedaviye gitmek lazım dedi. Terden hani o kadar böyle artık yorgunluktan, terden, ağrıdan falan saçlarımın haline bakın arkadaşlar. Normalde ben daha dün duş aldım yani. Bu saçlarımın haline bakın. O kadar böyle stres, yani stres altında oluyorum çünkü belli bir şey zaten ya işte sinir sıkışması ya da fıtıktı. Yani bunlar belliydi ama bu kadar ağrı yaşamadığım için ben çok kötü oldum. Daha önce yani bu kadar ağrı yaşamadığım için çok kötüydü. Şimdi dinlenme kısmındayım <laughs> arkadaşlarım. Oturdum. Hem kalçadan hem koldan iğne yapıldı. İşte kas gevşetici, ağrı kesici. Ama iğnenin üstünden şu anda yaklaşık 2 saat geçti. Hala ağrım devam ediyor. İşte otururken kalkarken yine aynı şekilde devam ediyor yani. Bir tık hafifledi. Yani benim düşüncem o yönde açıkçası. Bir tık hafifledi. Ama arkadaşlar ağrım devam ediyor. Bilmiyorum ne zaman geçecek. Gerçekten çok kötü bir şeymiş. Fizik tedaviye gitmek lazımmış ondan sonra. Hareketler verilecekmiş. Bir şeyler yapılacakmış falan filan. İlaç verdi 4-5 tane. Onları içeceğim. Süreceğim, içeceğim. İşte böyle yani. Hani sizlere de bundan bahsedeyim istedim. Bu sabah aşırı kötü uyandım. <laughs> Zaten 2-3 gündür böyle ağrım vardı ama bugünkü aşırı bir ağrıydı. Yani hiç hayatımda ben bu kadar bel ağrısı çekmedim hiç. İnşallah geçer diye ümit ediyorum arkadaşlarım. Bu ağrılardan arkadaşlar ağla ağla bir hal oldum gerçekten. Moralim de çok bozuldu çünkü hareket kabiliyetimi falan aşırı çok etkiliyor. O yüzden benim canım da yani bu olunca da canım da sıkılıyor ekstra. Üzülüyorum da. Hem ağrıyla birlikte ekstra bunların üstüne binmesi yani ekstra ekstra oluyor. Yani şu anda arkadaşlar istirahat dedi doktor. Birkaç gün bakalım kremlerle, ağrı kesicilerle inşallah Geçeceğini ümit ediyorum. Ağrının sonrasında da fizik tedavi, bir ay sonra da kontrol dedi. Bakalım, umarım iyi gelirler. Sizlere de bunlardan bahsetmek istedim. Böyle dedim bir açayım kamerayı. Sizlere de sabah 12 gibi falan böyle bir işte doktora aradık falan, hazırlanma çıkma. Saat 4.30 falan da geldiğimizde eve. Pardon, aynen 4.30 geldiğimizde eve arkadaşlar. 3.30 gibi iğne yapıldı. Şu an saatler 5.30 ve ağrım hala devam ediyor. Böyle bakalım, inşallah geçer diye ümit ediyorum. Çok kötü bir ağrıymış bu. Kimsenin yaşamasını istemem asla. Şimdi burada kapatayım arkadaşlarım. Bir de kargom geldi aslında. Home kargom. Onları da size gösterecektim. Ama yere eğilmem falan biraz sıkıntı. Şöyle biraz geçsin bakalım inşallah. Ondan sonra gösteririm diye ümit ediyorum. Evet, oturdum yere arkadaşlar. <laughs> İstediğim şeyleri yapamayınca da moralim bozuluyor. O yüzden de birazcık canım sıkılıyor. Şöyle size kargomu göstereyim. Aylık market alışverişim. Bromel'in kahve aldım arkadaşlar. Bu ödem attırıcı bir kahve. Bunun tadına o kadar alışmışım ki sabahları içmeye bunu aradım gerçekten. Yani yoktu, bitmişti. Aradım yani 3-4 gündür yoktu. Çekirdek kahve yaptım ama aradım, öyle söyleyeyim. Toz leke çıkarıcımızdan aldım. Oksiden aldım. Tüllere vesaire bastığım toz bu arkadaşlar. Bu oksitoz. Toz leke çıkarıcımız. Şöyle göstereyim. Kükürt sabunu aldım. Bu da bildiğim kadarıyla sivilceler için falan çok iyi geliyor. İşte zaten arındırıcı karma ve yağlı ciltler için diyor. Benim karma cildim. Şöyle bir kükürt sabunu. Bu yeni çıktı. Ve yeni ürünleri alıp denemeyi seviyorum. Diğerleri de arkadaşlarım stok aslında. Yağ çözücüm, leke çıkarıcım ve banyo tuvalet olan ürünüm. Bunlar zaten çok sık kullandığım için çok sık biten ürünler ya da işte çok sık satın alınan ürünler. Biri isterse diye bunlardan aldım. Bunu da her alışverişte neredeyse alıyorum arkadaşlar. Şu an stoklu var ama yine de zaten en çok kullandığımız şeylerden biri olduğu için yine aldım. Yani bu aylık market alışverişim bu şekilde. Gördüğünüz gibi yine neyim eksikse, neye ihtiyaç varsa, en çok neyi kullanıyorsam onları almışım buradan da. Böyle. Sizlere de bunları göstereyim istedim arkadaşlar.
Hello arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Bugün ayaktayım. <laughs> Bugün bir tık daha iyiyim arkadaşlar, çok şükür. Çünkü gerçekten aşırı ağrım vardı dün. Ayakta durmak bile çok zordu. Şimdi biraz önce eşimle gittik. Korse vermişti doktor. Şöyle korsemi de aldım. Şimdi taktım. Yürürken kalçamdan yukarı ağrı geliyor ve doktor İşte dinlen, hiçbir iş yapma dedi aslında. <laughs> Ama sürekli yatarak duramıyorum. Canım çok sıkılıyor. Bugün çok şükür en azından hani eğilip kalkabiliyorum. Hani o dünkü ağrı şu anda yok. Birden böyle sancı giriyordu falan filan. Çok şükür ki yok. Hafifledi. Ama yine tabii ki var. Şimdi korseyi de biraz önce aldık. Hakan da unutmuş onu korse verdiğini doktorun. Dedim yani medikaller kapanacak. O çıktı dışarı. Yarım saate geleceğim deyince ben de bir şey demedim. Sonra gelmedi. Ben de dedim medikaller kapanacak. Ne zaman gideceğiz? Sonra sen diyor bana neden haber <laughs> vermiyorsun? Dedim yarım saat sonra geleceğim dedin, gelmedi. Nereden bileyim? 3 saat sonra geldi. 3 saat sonra geleceğini bilemeyeceğim için dedim. O yüzden bir şey demedim yani dedim. Şimdi hatta pilav yapayım dedim. Dün yani hiçbir şey, Allah'tan önceki gün yemek yapmıştım. Böyle krem sürüyordum çünkü bir süre ağrı geçiyordu. O geçtiği dönemde de yemeğimi falan yapmıştım. Ve 2-3 günlük yemek. Artık bugün de yemek var ama yarın dışarıdan böyle işte bütün tavuk falan alırız. Yanına pilav milav koyarım. Ay makarna pilav bir şeyler koyarım. Zaten bugün kalır diye düşünüyorum pilav. Makarna pilav bir şeyler koyarım. O şekilde geçiştiririz. En azından biraz daha kendime gelene kadar diye ümit ediyorum. Yani Hakan da dedi şinisel alayım falan dedi de ben öyle şeyler artık yiyemiyorum arkadaşlar. Şinisel mesela midemi bulandırıyor. Eskiden çok severdim. İşte yağda kızartayım falan filan dedi ama bunun düşüncesi bile benim midemi bulandırdı. Şiniselin tadı bir değişik geliyor artık bana. Hani çok zaten sağlıklı şeyler değiller ya. Çok uzun zamandır yemiyorum da. Tatları da böyle kötü geliyor şu anda bana ama zaten köftem falan da var buzlukta. Olmadı yarın köfte de yapabilirim. Köfte patates de olabilir. Hakan patatesli kızartır. Ben oturduğum yerden soyarım falan. Hani birlikte bir şeyler yapıyoruz çok şükür. Zaten Allah'tan bu hafta o izinliydi de hani böyle bir sorunumuz şey olmadı. Yardımcı olabildi yani bana. Yoktu yani bu hafta işleri. Pazartesiye kadar, bugün günlerden cuma. Biraz daha iyi olmuş olurum herhalde diye düşünüyorum. Korse de tamam. Şimdi gün içerisinde onu da takacağım. Ne kadar hızlı iyileşirse benim için o kadar iyi arkadaşlar. Hani ne kadar sağlıklı beslendiğimi biliyorsunuz. Yani sağlıksız bir şey gerçekten çok az yerim. Ama ona rağmen işte bir şey olacağı zaman oluyor arkadaşlar. Duruş bozukluklarım da var. Yani benim bu boyun düzleşmesi de var bende. Yani bu duruş bozukluklarından kaynaklı olarak da fıtık olabiliyormuş. Muhtemelen zaten ondan kaynaklı. Çünkü böyle çok ağır bir şey ya kaldırıyorum her zaman olmasa da çok ara ara kaldırıyorum ama bu yakın zamanda gerçekten öyle ağır bir şey kaldırdığımı hatırlamıyorum. Sadece kilerimi düzenlemiştim geçen günlerde ve çok fazla işte basamakla birlikte indim kalktım, bir şeyleri yerlerine koydum, sıkıştırdım, yaptım falan derken zaten 3-4 saat düzenlemem sadece sürdü. Ondan sonra bu ağrı başladı. Muhtemelen orada bir şey tetikledi, bilmiyorum artık. Ama çok şükür düne nazaran bugün iyiyim. Bundan da bahsetmek istedim. Şimdi pilavımı yapacağım arkadaşlarım.
Hakan dışarıda. Yemeğimizi de yeriz. Yemeğim var dediğim gibi. Bugün artık zaten son. Daha yarına artık yok yemek. Bugün de yemeğimizi yeriz. Yarın da artık dışarıdan bakarız, bir şeyler yaparız. Yiyecek bir şeyler buluruz. Sabah kahvaltıları da Hakan hazırlıyor. <laughs> Çok şükür vallahi evde olması çok iyi oldu bana. Şimdi ben gideyim pilavımızı yapayım. Böyle size de bir güncelleme yapmak istedim. Fıtık ne durumda diye. <laughs> Ama şu an çok şükür iyiyim arkadaşlar. Bugün valla düne nazaran çok iyiyim. Demin biraz önce oturdum, kalkamıyorum. Yani sadece oturunca kalkmak şu an sıkıntı. Yoksa eğilip kalkabiliyorum ve biraz önce yürüdüm biraz. Korseyi almak için denemem gerekiyordu. Yakın aslında medikaller. Tabii normal olsam şu anda 2-3 dakikalık yol ama yürümek birazcık tetikledi gibi. Yani ağrımaya başladı belimin orası. Ayağım, bacağım böyle attıkça ağrımaya, sızlamaya falan başladı. Demek ki yürümek tetikliyor yani şu anda çok da yürümemek gerekmiş. Doktorun dediği gibi dinlemem gerek herhalde. <clears throat> Dinlenmem gerekiyor herhalde. O yüzden biraz tetiklendi. Hemen korsemi taktım. Şu an bir sıkıntı yok gibi ama bakalım, bir şey olursa zaten bırakırım. Yarım otururum yani, yapacak bir şey yok. Şimdi ben gidiyorum. Pirincimi ısladım. Onu bir pilav yapalım. Arkadaşlar biz şimdi markete gittik. Geldik. Şöyle bir fileye gittik yine. <laughs> Oradan salata aldık. Maydanoz aldık. Aldıklarımı böyle hızlıca göstereyim. Şöyle Harras'ın nohut cipsleri vardı. Hem yani küçükler ama 25 TL'ydi. Çok uygun fiyatlıydı. Alıp bir denemek istedim. Şöyle iki tane aldım. Geçenlerde Hakan da bunlardan yemişti. Beğenmişti. Yine beğenir diye, o da yer diye. Nohut cipsi bunlar arkadaşlar. Koruyucu içermiyor. Glutensiz ve koruyucu içermiyor. Yani sağlıklı. Züber falan var ya, onlar gibi bir şey yani. Reklam değildir bu arada. Hakan <laughs> kremalı bisküvi aldı. Ananas aldık. Onu dolaba. Şöyle kendime pikolar aldım. Bunun kalorisi çok düşük. 80 miydi neydi? Böyle gün içerisinde çikolata ihtiyacım olduğunda, yani canım çikolata istediğinde bir tane piko yiyorum arkadaşlar. Şöyle yine Harras'ın bitter çikolatası var. %70 kakao içeren. Bundan aldım. Hakan şöyle Antep fıstıklı çikolata aldı kendine. 2 tane. Defne yaprağı aldım. Şöyle hindi dilimli antrikot aldık. Bakalım yapacağız bunu bir ara. Yarın falan yaparız. Bir de şu bütün fındıklı çikolatadan almış. Ben yine pikolardan böyle 8 tane falan aldım galiba arkadaşlar. Var şeyin içinde de poşetimi bulamayacağım şimdi. 2 tane süt aldım. Bir de unun kurtlanmış, nasıl oldu bilmiyorum. Un aldım bir tane.
Yani sıcaktan herhalde ilk defa, hani evlendim evleneli ilk defa unum kurtlandı. Başka da bir şey sanıyorum ki yok. Şimdi hemen hızlısından bir pilav yapacağım arkadaşlar. Valla şuranın böyle yağını falan görmeyin. Çünkü dün hiç buraları topladım hani öyle dağınık kalmasın diye ama ocak silmeye falan hiç girişemem şu anda. <laughs> Gerçekten kötüyüm çünkü. Anca slipiler var bak, slipilerle hemen şey yapsaydım keşke. Aklımdan çıktı. Slipilerle hemen silseydim keşke. Böyle yani. Yemeğimizi yapalım bakalım. Diğer yemeğimi de ısıtayım. Market alışverişi de yapmış olduk. 1000 lira tuttu arkadaşlar. O gösterdiğim alışveriş o kadar. Şimdi ben kaçıyorum. Pilavımızı da yapalım. Bunu böyle bir 5 dakika kavuruyorum ben arkadaşlar pirinçleri. Ondan sonra suyunu ekliyorum. Bu kavurma aşaması en sevmediğim <laughs> aşama. Ayakta da duracağım için şimdi birazcık zorlayacak beni, bakalım. Pilav da hazır ama hızlıca hazır oluyor Allah'tan. O da hazır olsun. Diğer yemekleri ısıtmak 5 dakika. Hakan karpuzu falan keser. Öyle yemiş oluruz. Daha ne olsun. Allah'a bin şükür. Arkadaşlarım bugün yeni bir gün. Ben sahalara dönüş yapmaya çalışıyorum. Uzun zamandır yulaflı bir şey yapmıyordum. Bu arada bu kadar çok gözükmesinin sebebi meyveler. Normalde altında 3 kaşık yulaf var, yoğurt var. Yani diğer meyveler sadece böyle bu kadar çok olduğu için gözüküyor. Şimdi evi toparladım arkadaşlarım. Yatak odasını falan toparladım. Robotu saldım. Buraları süpürttürdüm. Sadece bir şey kaldı. Salon kaldı. Şimdi salonu süpürüyor. Yine robot. Bir yerlerde. Şurada bir yerlerde. Ben de acıktım. Saatlerimiz çünkü aha burada. <laughs> Saatlerimiz çünkü 12 geçti. Bir yemek yiyeyim dedim. Belim de iyi arkadaşlar. Edit yaptım da şimdi. Onu durdurayım bir saniye. Bilgisayarımda editim hazır. Bu haftanın izleyeceğiniz videolarım hazır. Bu arada arkadaşlar belim çok şükür ki iyi. Yani ağrı var tabii ki. Hemen geçecek bir şey değil zaten. Değilmiş yani. Ama önceki halime nazaran şu anda çok çok iyi gerçekten. Rahatlıkla yatıp kalkabiliyorum. <laughs> Yine işte yatarken, kalkarken, yürürken, dönerken, eğilirken falan filan ağrılarım var ama buna da şükür yani. Zaten korsem benimle birlikte artık bundan sonra hep full korseyle. Şurada korse var. <laughs> O yüzden şu an belli olmuyor ama belle ilgili yani gün içerisinde korseyi takabiliyormuşum. Yatarken takmana gerek yok dedi doktor. Ama şu an gerçekten çok mutluyum yani. Çünkü ilk günlerde aşırı ağrım vardı. Yatamıyordum. Yatarken dönerken falan çok sıkıntı oluyordu uyurken. Kas katı kalmışım hatta bir gün. İlk İlk günün akşamı şöyle kalmıştım. Bacaklarım falan uyuşmuş yani dümdüz yatmaktan, dönememekten. Çünkü o gün aşırı ağrım vardı zaten. Ama şu an çok şükür ki geçme aşamasında gibi bir şey. Birkaç gün sonra da işte fizik tedaviden randevu alacağım. Fizik tedavi için bir doktora gideceğim. Bakalım ne gerekiyor, neler yapmam gerekiyor falan. Böyle devam edeceğiz yani. Uzak Şehir açtım arkadaşlar. Uzak Şehir izliyorum. Tabii ki. <laughs> Uzak Şehir bağımlılığım var benim ya. Gerçekten çok özledim zaten. 2,5 ay mı oldu? 2 ay, Haziran, Temmuz, Ağustos. 2 ay oldu. Yok. O yüzden çok özledim. Açtım tekrar baştan 1. bölümden, şu an 3. bölümdeyim. İzlemeye. Her izleyişimde yeniden izliyormuşçasına heyecanlanıyorum. Çok seviyorum. Bir defa bir diziyi arkadaşlar ikinci, üçüncü kere izliyorum. Gerçekten. İlk defa bir diziye bağımlı oldum. Normalde asla böyle şeyim yok. Bu arada evi temizledim. Tozları aldım. Bu küçük odanın tozlarını aldım. Robot süpürüyor. Yatak odasının tozlarını aldım. Salonun kaldı sadece. Salonda tozlarını alırım bir ara. Süpürsün. Bugünlük işlerim bitti. Toparladım da zaten. Eşyalar falan filan var sadece etrafta. Onları da toparladım. Birkaç tane yine sürekli bir yerlerden eşya çıkıyor. Onları da toparlayacağım. Bu şekilde böyle günü başlattım. Devamını da getiriyorum hatta. Akşam için arkadaşlar dün mercimek çorbası yapmıştım. Eğer ki yapabilirsem böyle tavuk soteli ya da tavuklu ya da patates oturtma gibi bir yemek yapmayı planlıyorum. Köfteli ya da kıymalı falan. Çok bir sürü seçenek sundum şu an ama yapamazsam da artık sadece çorba, karpuz bu şekilde yeriz yani, sıkıntı olmaz. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Acıktım çünkü. Uzak Şehirimi de izleyeyim. <laughs> Onu da özledim çünkü. Sonra görüşürüz.
Günaydınlar arkadaşlarım şimdi. Bugün yeni bir gün. Saçlarıma biberiye sıktım. Şöyle. Dedim ki neden bunu sizinle birlikte yapmadım. Şimdi arkadaşlar normalde bunu böyle şeyde sürebiliyorsunuz bu arada. Temiz saçta da sıkıntı olmuyor. Yani temiz saçta da kullanabiliyor. Bir yağlı bir görünüm yaratmıyor. Ama ben yağlı bir görünüm yarattığını düşünüyorum. Öyle yapayım. O yüzden duş almadan böyle 3 saat önce falan sıkıyorum. Genelde şöyle, yani şimdi ben sıktım buralara da dedim ki sizinle birlikte sıkayım. Çünkü bazen nasıl kullanıldığını da merak edenler oluyor. Çok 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 sık şu anda kullanmıyorum arkadaşlar. Genellikle duş sonrasında şey kullanıyorum. O biyotin keratin, keratin sütü ve argan yağımı kullanıyorum.
Ve bu aralar mevsim geçişlerinden midir nedir birazcık sanki dökülme başladı saçlarımda. O birazcık üzüyor beni. Böyle saçlarımın uçlarına, ay köklerine yediriyorum. Şimdi bekleyeceğim. En az 3 saat kafamda dursun arkadaşlar. Etki etsin. Siz isterseniz kuru saça da sürebilirsiniz. Yani yağlılık etkisi göstermiyor ama benim saçım ince telli olduğu için ben gösterdiğini düşünüyorum. Yani temizken temiz saça sürmüyorum. Ya akşamdan sürüp bekleyin, sabaha kadar beklesin yani. Ya da işte böyle duş almadan en az 3-4 saat önce sıkabilirsiniz. Bu böyle saçları gürleştiriyor, çoğaltıyor. İşte aslında hatta koyu çıkmasına falan da yarıyormuş da benim saçlarım şuraları beyaz mesela. Koyu çıksa çok iyi olur o beyazlar ama yani sanmıyorum böyle şeylerin saç rengini etki edeceğini falan filan sanmıyorum yani. Ben şimdi böyle 3 saat bekleyeceğim. Bu şekilde. <laughs> Sonra da zaten duşa gireceğim, çıkacağım. Umarım etki gösterir. Yani bayağı arkadaşlarımdan da memnun kalanlar var. Yani faydasını görenler var. Ben de kullanıyorum bir süredir ama çok çok sık yapmıyorum. Unutuyorum arkadaşlar. Ya işte diyorum ya, kuru saça yapmak istemiyorum. Duş almadan, yani duş bazen böyle aniden çıkmamız gerekiyor. Direkt duşa giriyorum. Çıkıyorum. O yüzden sıkıntı oluyor. Ben de yani sürmekte sıkıntı oluyor. Bekletmekte sıkıntı oluyor. O yüzden süremiyorum. Hadi bir sonrakine, bir sonrakine diye diye hep böyle geçiyor günler. Aklıma geldikçe sıkıyorum. Zaten 2 günde bir olmadı. Sıkacağım kafama. Zaten duş alıyoruz mecbur 2 günde bir. Yani sıcaklar şu an o kadar aşırı sıcaklar yok arkadaşlar, çok şükür ki. Serin yani yine. Ama olduğu zaman zaten günde 2 kere duşa giriyorduk. O yine hani o dönemlerde de yine <laughs> sıkılmıyor zaten. Bekletemiyorsunuz 3 saat 4 saat. Sürekli böyle duşa gir çık gir çık çünkü çok sıcak oluyor. Böyle yani arkadaşlarım. Şimdi sürdüm bakalım, bekletelim.
Selamlar arkadaşlarım. Bugün <laughs> yeni bir gün. Bu videoda arka arkaya sürekli şey olmuş. Bugün yeni bir gün, bugün yeni bir gün. Şöyle bir geçmişe baktım. Maalesef ki öyle olmuş. Şöyle bir makyaj yaptım arkadaşlarım. Bugün bir arkadaşımızın, yani eşimin arkadaşının, iş arkadaşının nikahı vardı. Ona gittik geldik. O yüzden böyle makyajlıyım hala. Saatlerimiz de 11'i geçti bu arada. 12 çeyrek var hatta şu anda. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Yani aslında 3-4 çamaşır, 3-4 makina çamaşırım vardı. Onları katladım. Burayı topladım. Perdeleri çıkardım. Buradaki güneşliği yıkadım. Şu anda yıkanıyorlar yani. Aslında bunları da yıkamam gerekiyor. Yani perdeyi yakın zamanda yıkamıştım aslında. Çok uzun zaman olmadı. Ama yıkamışken yine yıkayayım dedim. Sleepy ile de <laughs> camları sildim. Üstten bir silinmiş olsun da daha sonrasında onları hemen spreyle parlatırım. Hiç sıkıntı değil. Çünkü aşırı toz oluyor burası. Böyle bir temizliğe giriştim yani. Halılar yine, bütün evin halıları yine yıkandı. Şurada küçük halılar var şu anda.
Perdeler, halılar, salondaki perdeleri de çıkardım, yıkadım. Çamaşırları katladım. Şurada eşimin çamaşırlarını ütüledim. Onları da dolaba koyacağım şimdi biraz sonra. Ondan sonra bütün evi süpürdüm, sildim. Yani bir temizliğe giriştim arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Yanında da pervaneler açık esiyor şu anda. <laughs> Size dedim ki böyle bir güncelleme yapayım. Çünkü çok bayağıdır yine böyle bir 6-7 gün olmuştur herhalde. Bir hafta olmuştur. Video çekmiyorum. <laughs> Kendime bazen dinlenmeyi alıyorum biliyorsunuz ki. Yine öyle bir dinlenmedeydim. Böyle yani şu anlık böyle. Dedim ki bir güncelleme yapayım. Yüzümü yıkayacağım, makyajımı temizleyeceğim. Çünkü çok uykum geldi. Bugün çok yoruldum. <laughs> Hala dedim ya, camları falan sildim. Mutfağı topladım temin. Çamaşırları katladım. Bir saatte onlar sürdü. Şimdi edit yaptım. Bir tane videoyu daha bitirdim. Bu haftanın videoları hazır çok şükür. Onlar da aradan çıktı. Perdelerimi asacağım. Perdelerin çıkmasına bir 45 dakika falan kalmıştır herhalde. Onları asacağım. Sonra da yatacağım, uyuyacağım. Çok uykum var. Eşim uyudu. O yüzden o asamayacak. <laughs> Ben asacağım mecburen. Merdiveni de burada bıraktım. İlk buradan asarım. Sonra diğeri daha küçük çünkü bu daha büyük. Buradaki eziyet biter. <laughs> Sonra oraya geçerim diye düşündüm. Biraz sonra inşallah yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videoyu artık kapatmaya geldim. Çünkü böyle evet birazcık böyle kısa ve konuşmalı bir video oldu. Çünkü gerçekten <laughs> yaşadıklarımı size anlattım. Son işte birkaç haftada neler yaşadıysam onları sizlere bahsetmek istedim. O yüzden yani daha fazla uzasın istemiyorum. Çünkü buna eklemeler yaptıkça video çok çok uzun oluyor. Böyle 15 işte 20 dakikalık videolar daha benim için iyi oluyor. Hem editlemek hem de izlerken de daha uzun uzun çok fazla sıksın istemiyorum kişilere. O yüzden sizlere burada veda etmeye geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.